Birbirimizi kırmaya gerek yok. Şöyle güzelce bir sakinleyelim. Derin bir nefes alalım. Her şey çok güzeldi. Kameralar kayıtta zaten.
Ne, ne, ne çekimi beyefendi? Ben çekime falan gelmedim. Ne sahnesi ya?
Çekime gelmemiş ya.
Tabii ya. Çekime gelmemişsin sen. On gündür beni takip etmekle meşguldü hanımefendi. On dakika önce de odamdaydı. Onu da anlat istersen.
Ben seni takip et... Anlattım sana. Kahve döküldü benim üzerime.
Çok iyi.
Bilerek yapıyorsun değil mi? Sen ünlüsün diye sana inanacaklar tabii.
Benim ünlülüğümle hiçbir alakası yok bunun. Beni buradaki herkes çok iyi tanırlar. Nasıl biri olduğumu da çok iyi bilirler. Öyle değil mi?
Bravo.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Çok iyi bilir, gerçekten çok iyi bilir.
Hı hı.
Sen kendini beğenmiş, ukala ve kaba birisin.
Sağ ol kül kedisi. Şovunu yaptın. Kameraların hepsi çekti. Artık çöplüğüne dönebilirsin.
Senin gibi bir pisliğe laf anlatmak zaten zaman kaybı. Çöplük diyorsun ya, bak ben sana asıl çöplüğü göstereyim. Asıl çöplük burası. Pislik.
Sağ ol.